Savaşın başladığından bu yana şiddetli çatışmaların olduğu Kiev bölgesi Buça şehrinde bulunuyorum şu an. Ukrayna Cumhurbaşkanı Vladimir Zelenski'nin de dediği gibi Buça artık yok. Buça bu şekilde. Bir zamanlar temiz hava almak için geldiğimiz Buça şehri, yemyeşil olan Buça şehri şu an barut, ölüm kokuyor. Ve bu sokakta imha edilmiş Rus askeri teçhizatlarını şu an bu şekilde görebiliyorsunuz. Savaştan önce yaklaşık bu şehrin nüfusu yaklaşık 30 bin kişi kadardı. Şu ana kadar burada sadece 3700 kişi kalmış. Bunlardan çoğuna Rus işgalcileri Buça işgali altında bulunduğu zaman çok ciddi şekilde zarar verdi. Evlerini yağmaladı. Birçok insan, aileler katledildi. Ve Buça'da şu an hiç ışık yok diyebilirim. Sokaklar bu şekilde imha edilmiş Rus tankları, Rus askeri teçhizatlarıyla dolu. Çünkü burada sokak çatışmaları olmuş çok şiddetli şekilde. Takipte kalın. Sizlere Rusya-Ukrayna savaşı hakkında son haberleri aktarmaya çalışacağım.